Terazi de yengeç de birçok burçla çok iyi anlaşabilir. Ancak ikisinin birlikteliği söz konusu olduğunda bu ilişki ikisi için de biraz zor olabilir. Astroloji kitaplarında bu ikilinin uyumsuz bir çift olduğu söylense de, arada aşk olduktan sonra bu ikili birçok engeli birlikte aşabilir. Birbirlerinden oldukça farklı olan terazi ve yengeç, birbirlerinin zıt karakterleridir. Terazi için arkadaşları ile dışarıda gezmek onun enerjisini tamamen değiştirmeye yetebilir. Bir terazi dışarı çıkıp saatlerce eve gelmek istemez. Yengeç için ise evden dışarı çıkmak ölüm gibidir. Birisi evcimen, diğeri de dışa dönük olan bu çift, birlikte vakit geçirme konusunda orta yol bulabilirlerse, o zaman bu ilişki gelecek vaat edebilir. Terazi burcu ve Yengeç burcu birlikteliği, duygusal ve romantik bir ilişki için harika bir karışımdır. Yengeç burcu zaman zaman sevdiklerini biraz fazla sahiplendiğinden, bu durum bazı burçların korkup kaçmasına neden olabilir. Ama Terazi burcunun bundan pek de şikayeti olacağını düşünmüyoruz. Bu ikili, birbirlerine zıt gibi görünseler de, birbirlerini zıtlıkları ile tamamlayacaklarını düşündüğümüz bir çift olacaklar. Terazi burcu, mantıklı yorumları ve önerileri ile Yengeç burcunu doğru bir şekilde yönlendirmeye çalışır. Bu durum, en çok yine Yengeç burcunun hoşuna gidecektir. Ama Terazi burcunun ilgisini çekmek için Yengeç burcunun da bir hayli uğraşması gerekiyor. Terazi burcu, güzelliğe çok önem verir. Karşısındaki kadın da olsa erkek de olsa bakımlı olmasını ister. Terazi burcu sağlığına da önem verir. Onları spor salonlarında sıkça görebilirsiniz. Bu durumda Yengeç burcunun evde oturmayı bırakıp, bir spor salonuna yazılması ve sağlığına dikkat etmesi gerekiyor. Terazi burcu ve Yengeç burcu birlikteliği, genel olarak olumlu ve uyumludur. Bu ikili, kendilerinde olmayan özellikleri karşısındaki kişide bulacakları için, bu birliktelik uzun süreli bir birliktelik olacaktır. Zaman geçtikçe birbirlerinden uzaklaşmamaları için, bu ilişkiyi monotonluktan kurtarmaları gerekecek. Birlikte sinemaya gidebilir, akşam yemeğini dışarıda yiyebilirler. Böylece sürekli konuşacak bir şeyleri olacak. Terazi kadını yengeç erkeği. Astrolojinin zıt karakterli burçlarından ikisi terazi ve yengeçtir. Birçok burçla iyi anlaşırlar ancak birbirleri ile didişmek onlar için kaçınılmazdır. Terazi hayata toz pembe bakan dışa dönük bir burçken yengeç kendi içine kapanıklığını sosyal hayatına da yansıtır. Evden çıkmak istemeyen yengeç erkeğini ancak terazi kadınının aşkı sosyalleştirebilir. Orta yolu bulduklarında mükemmel bir aşık olabilirler. Sosyal hayatta anlaşırlarsa yatak odası bu iki burç için ilişkinin ödüllendirildiği bir tören gibi kutsaldır. Beraber yemek yapmak ya da film izlemek gibi etkinlikler ikiliyi birbirine bağlar.
Terazi erkeği yengeç kadını. Yengeç kadını tam bir evcimendir. Sokaklarda onu iten bir şey varmış gibi evden çıkmak istemez. Partneri ile ayrı düşeceği tek konu sosyalliktir. İkili sohbetlerinde ne kadar uyumlu olduklarını kendi gözleri ile görecekleri gibi sosyal hayatta da bir o kadar zıttırlar. Beraber vakit geçirmeye alıştıkları zaman terazi erkeğinin gözü yengeç aşkıyla yanıp tutuşacaktır. Uzun ömürlü ilişki arayışını terazi ile sonlandıracak olan yengeç kadını artık evlilik hayalleri kurabilir. Cinsel yaşam sosyal hayat gibi zıt değil, uyumlu bir ilişki göstergesidir. Videonun sonuna geldik. Kanala destek olmak için lütfen videoları beğenip abone olabilir misiniz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.